Bu videoyu çektikten sonra Bic Hybrid Flex beş hakkında bana çok yorum geldi. Hala kullanıyor musun diye. Evet, hala kullanıyorum. Memnunum aslında ama şöyle bir durum başıma geldi. Jiletler eskidi. Ben de yeni başlıklar sipariş ettim. Yeni gelen başlıklar arkadaşlar çok keskin. Bu da vücuduma zarar veriyor. Yanaklarımı tahriş ediyor, boynumu tahriş ediyor. Bilmiyorum sizin de başınıza geldi mi? Gerçekten çok üzücü bir durum. Neredeyse her tıraşımda vücudumda kanamalar mevcut oluyor. Bu da istemediğimiz bir durum haliyle. Yani Bic Hybrid Flex beş gerçekten başarılı bir tıraş bıçağıydı ama son zamanlarda bu yüz kesme olayları biraz arttı. Ben markayı kötülemek için söylemiyorum ama gerçekten yani bu kadar keskin olması insanın sağlığına zarar verebiliyor. Yüzünüzde yaralar oluşabiliyor. Bu yüzden ne yapacağız? Kullanırken dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sizlerin başınıza böyle şeyler geldi mi yorumlarda bahsedin. Benim gibi vücudu hassas olanlar için gerçekten Bic Hybrid Flex beş çok keskin ve bu da istemediğimiz sonuçlar elde edebiliyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Ya daha farklı makinelere yönleneceğiz ya da dikkatli kullanmaya çalışacağız. beş jiletli model benim için çok sıkıntı olduğundan artık üç jiletli model olan Hybrid Flex üç kullanıyorum arkadaşlar. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.